Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Asuela'yla balon patlatma challenge yapacağız. Balonların içinde yazılı puanlar var.
Balonlar bittiğinde en çok puan kimde olursa o kazanacak.
Hadi başlayalım. Önce ben başlıyorum. Nasıl patlatacağım? 3.
Sıra bende. Olmadı. <laughs>
Hızlı biraz daha.
Nerede? Puan nerede?
Altında kağıt nerede? Bir şey söyleyeceğim. Boş çıkma, yani boş da çıkabilirmiş balonlar. Ve hepsinde sayı yazmayabilirmiş.
Şimdi ben boş mu yaptım? Ama vardır bence.
Galiba yok Asela, boş çıktı senin balonun. Senin balonun boş.
Of, ben 0 puan mı aldım?
Dur ben patlatacağım.
0 puan mı aldım ben?
Patlatıyorum. Evet, senin puanın yok.
Of. Haha.
Patlatacağım bir dakika. 9. <laughs>
Uf, sen şimdi kaç oldun Ayşe?
9 artı 3. 12 puanım.
Ben onu 6 sanmıştım.
<laughs> Yok yaptım.
O zaman şimdi sıra bende.
Evet. 1, 2, 3.
<laughs> Olmuyor işte. Patlatamıyorum.
Hızlı biraz. Hadi hadi. <laughs> Kaç?
Diririm. 5.
5. Tamam. Sıra bende. Yeşil balonu tercih ediyorum. Neyse oturayım.
Aa. <laughs> Olmuyor işte bak ya.
Yine de falan patlatsak olmuyor mu ya Asuyla?
Yoksa kural dışı yani. 4.
4.
Uf, Ayşe 16, ben 5 puandayım. Bakalım kaç? 10.
Evet, senin 15 oldu.
Evet.
Benim 16. Ben şu balonu...
Ay sana çok puan çıkacak gibi.
Yok, bunu istemiyorum. Bu balonu patlatmak istiyorum.
Hissediyorsun değil mi boşalt? <laughs>
Evet. Hadi.
1. <laughs>
Bir çıktı ya. <laughs> Hadi sen.
O zaman sıra bende ama hangisinin? Kesin en küçükte en büyük puan vardır bence. Hep öyle olur zaten. Ah kulağım. Nereye gitti? Ama içinde vardı bir şey.
Var var, al burada.
Bu sefer vardı. <laughs>
Kaç?
0.
0. <laughs> Ben şu an 17 oldum. Asu Ela hala 15. Bu sefer daha yüksek puanlı bir balon patlatmalıyım. Bakalım bundan kaç çıkacak. Bir şey söyleyeceğim.
Nereye gitti?
Sanırım ki ha.
Aa yok mu acaba?
Tamam. <laughs> Var var.
<laughs>
Ben fırladım sandım da.
10 mu?
10. <laughs> Kaç oldum? 27 mi oldum?
Evet öyle oldu.
17 idim galiba. 27 oldum.
Evet. Yaşasın.
Hadi sıra sende. Patlat bakalım kaç çıkacak. Bunu yapalım.
9 iyi yani <laughs> bence.
Tamam. Yaklaşıyorsun bana Asu Ela.
Tamam.
Sıra bende.
Evet yaklaşırım ben.
Dur balonu.
Kesin ben kazanacağım.
Şu pembeyi patlatalım ya.
Ben bunu patlatmak istiyorum. Bak bak yok. <laughs> Aa boş mu çıktı yoksa?
Hayır var, içinde gördüm ben.
Yok.
Var ya. Ha, burada işte.
Yok. <laughs> 3.
3. Kaç? 30 oldum.
Ben kaç oldum?
Kaçtı senin? 15 artı kaç çıktı az önce?
9 çıktı sanırım. Evet. 15 artı 9 24.
Evet sıra sende, hadi bakalım. Bir 6 açarsan eşitleniyorsun.
Hiç denemiyoruz.
0. <laughs> Bütün sıfırlar sana gelecek hissediyorum. Evet bende sıra. Bu pembe balonu patlatacağım ben.
2. Ah yani.
Ha olsun. 2.
Sıfırdan iyidir tabii de.
Evet hadi sen de sıra.
32 oldu Ayşe. Ben 24. 8 puana ihtiyacım var.
Bence orada 8 yok. Pes. 2 tane balon patlattın Asu Ela.
Boş mu? Yine boş.
<laughs> Ne geldi ne geldi?
Bomboş kağıt çıktı.
Boş kağıt. Şunu alayım. 2 tane patlattım dur.
Aa.
9 var bunda.
Yani bir puan öne geçtim.
Ya bana öne geçti. 2 tane balonu nasıl patlatabildin? Anlamış değilim. Neyse. 32, 33 oldun sen değil mi? Bir puan öne geçtin. Ben Bunda var mı?
Bunlarda var mı?
Birinde olması lazım diye biliyorum.
Burada da var.
Tamam, bunu patlatacağım ben. Hadi.
Burada yok.
Bunu patlatıyorum.
Patlat. Ah. Sıfır çıkarsa öyle bir gülerim ki ya.
Ay. Emoji çıkıyormuş.
5.
5.
Yine öne geçtim.
Kaç? 37 oldum ben. Yine öne geçtim.
Ben 33 müyüm? Evet.
O zaman bir şey sorayım. 50 yapan kazansın mı?
Tamam.
Tamam. Hadi o zaman.
Ama zaten 37, ben 33. Evet, ben 33'üm, sen 37.
Evet. Hadi başla sırası.
Hadi 1, 2, 3. 2 olmadı.
Ben de patlatıyorum aynı anda, değil mi?
Ay kafam. Pardon. <laughs> Kaç?
6.
6, 8, yani 41.
Benim de 37 artı 6 43. Yine ben öndeyim. Hadi devam. Eğer bu balonun içinden 7 sayısı çıkarsa ben kazanıyorum.
9 sayısı çıkarsa ben kazanıyorum.
Hadi başlayalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Asu Ela patlatamadı. <laughs> Evet, açıyorum.
Ha?
Abi bu ne? <laughs> Bu ne ya? Dı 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 dı. <laughs> Birer tane daha patlatıyoruz. 1, 2, 3. Ya!
Ne olur.
<laughs>
Ne olur.
Ben patlatacağım.
Uf, 2. Hayır.
<laughs> Kalp temizliği böyle bir şey işte, bak görüyor musun? 7 çıktı yani ben kazandım.
Of. Of. Of.
<laughs> Arkadaşlar bu challenge'ın kazananı ben oldum. Siz de arkadaşlarınızla böyle bir oyun kurgulayıp oynayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bye bye.